Merhaba arkadaşlar, Acil'in on ikili A Y T denemelerinin geometri sorularını çözmeye devam ediyoruz. Deneme yedi, otuz birinci soruya geldik. Aşağıda bir kenarı ortak olan düzgün dokuzgen ve düzgün altıgen veriliyor. Alfa açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Bakın burada, e, köşegenleri çizilmiş düzgün dokuzgenin ve evet düzgün dokuzgenin iki tane köşegeni çizilmiş arkadaşlar ve B noktasında kesişmiş burada. Öncelikle düzgün dokuzgenin bir dış açısını bulalım. Ee, üç yüz altmış bölü dokuz dediğimizde eşittir kırk. Dış açı düzgün çokgenlerde çok önemlidir. Mesela burayı şöyle uzatalım. Düzgün dokuzgenin dış açısı burası kırk derecedir. Bir iç açısı da o zaman ne olmuş oluyor? yüz kırk derece olmuş oluyor. Şimdi şuradaki kenarla arkadaşlar bakın şu kenarla çizilen şu köşegen birbirine paraleldir arkadaşlar. Paralel olduğu için yöndeş açılardan buraya da kırk diyebilirim. Burası kırk ise burası da kırk olacaktır. Peki düzgün altıgenin bir iç açısı kaç dereceydi? Dış açısı altmış derece. üç yüz altmış bölü altıdan altmış derece buluyoruz. İç açısı da yüz yirmi idi. O zaman buraya ne kalmış oluyor arkadaşlar? seksen derece kalmış oluyor. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şu köşeye K, e, ne diyelim? E, R köşesi olsun arkadaşlar burası. A, R, F, B. Bakın. A, R, F, A, R, F, B. Evet. Bu dörtgenimiz burada kenarları paralel olan bir dörtgendir. Bakın B F ile A R birbirine burada paraleldir. Buradaki R F uzunluğuyla A B uzunluğu birbirine paraleldir. O yüzden bu şekil bir eşkenar dörtgendir. Yani kenarları eşittir arkadaşlar. Onu göstermek için bunu, e, burada ifade ettim. Evet, eşkenar dörtgendir. Kenarları çakışık olduğu için buradaki K A uzunluğu da arkadaşlar düzgün altıgenin, e, A R kenarına eşit olacaktır. Bakın burada bir ikizkenar üçgen elde ettik. Yani A K eşittir A B uzunluğu oldu. Yani hemen çözüp geçmek istemiyorum. Buradaki ikizkenarlıkları görmeniz gerekiyor arkadaşlar. A B ile A K birbirine eşit olmuş oldu bu durumda. Ee, ikizkenar üçgenden dolayı şuradaki taban açıları da ellişer derece olacaktır. Şurası elli derece. Benim aradığım neresi? Şuradaki alfa açısı. yüz seksenden elliyi çıkarttığımda alfayı otuz derece olarak buluruz arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Geldik otuz ikinci soruya. Şekilde A B C D E A F K kare olarak verilmiş. Tamam. D B burada arkadaşlar köşegen, E F D köşegen, C L uzunluğu altı birim verilmiş. Karelerin alanları toplamı isteniyor.
Burada e, A ile C köşegeni çiziyorum büyük karede. Köşegenler birbirini dik kesiyor arkadaşlar. Şimdi şu E F köşegeni arkadaşlar ne yapıyordu? Buradaki doksanlık köşeyi kırk beş kırk beş ikiye ayırıyordu. Burası kırk beş derece. O zaman şurası kırk beş derece. Çünkü bu köşegen de bu köşeyi arkadaşlar doksan derece köşeyi kırk beş kırk beş ikiye ayırıyor. Bunu söyledik. Ve karelerin kenarlarına A ve B diyelim. Küçük olan A, büyük olanın kenarı da B olsun arkadaşlar. Bu karenin alanları da A kare artı B kare toplamından bulunacaktır. Şimdi bu A kare artı B kareye ulaşabilmek için arkadaşlar küçük karenin diğer köşegenini de çiziyorum. A K'yı çizdim. Köşegenlerin kesiştiği nokta. İkizkenar üçgen oluştu. Şuradaki uzunluklarımız birbirine eşitti. A'yı kök ikiye bölüyorum ve burayı buluyorum. İkizkenar dik üçgenin özelliğinden. Burada bakın bir dik dörtgen oluştu. Burası da A bölü kök iki olacaktır arkadaşlar. Dikdörtgen olduğunu nereden anlıyoruz? Bakın zaten şurası doksan derece, şurası doksan derece arkadaşlar. E burası doksan derece. Şuradaki açıda ne oluyor? doksan. O yüzden bu dikdörtgen karşılıklı kenarlar eşit oldu. Ve e, büyük e, karemizde de arkadaşlar şöyle. Şurada da bir ikizkenarımız söz konusu. Bu kenarları da B bölü kök iki diyebiliriz. Şöyle buraya da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurada bir dik üçgen oluşturmuş olduk. Bu dik üçgende e, Pisagor'u uygulayalım arkadaşlar. A bölü kök ikinin karesi artı B bölü kök ikinin karesi eşittir altının karesine. Buradan A kare artı B kare bölü paydalar iki olacaktır karesini alınca arkadaşlar. Paydası iki oldu. Ee, otuz altıya eşit. İçler dışlar çarpımı yaptığımda A kare artı B kare buradan yetmiş iki olarak bulunur. Benim aradığım zaten arkadaşlar burada A kare artı B kareydi. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır. Geldik otuz üçüncü soruya. O merkezli bir çember verilmiş. B E uzunluğu E D'nin iki katıymış. Alfa açısı isteniyor. Şuradaki uzunlukların oranını yazalım. E D'ye K dersek B E iki K olacaktır. Şöyle K ve iki K'yı yerleştirelim. Yarıçapı bakın şöyle yazalım. O merkezi olduğuna göre A O ve O B yarıçaptır. Buralara R'leri koyduk arkadaşlar. Ee, şu A ile bakın E'yi birleştirdiğim zaman buradaki E A B üçgeni ikizkenar olur. Niye? O E uzunluğu hem yükseklik hem de kenar ortaydır. O yüzden A E uzunluğu iki K olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Dikkat edelim. A ile D'yi birleştiriyorum.
Birleştirimdeki amaç şu, birleştirmemdeki amaç şu arkadaşlar. Şurada çevre açı bakın. Çapı gördüğü için, A B'yi gördüğü için doksan derece olacaktır. Zaten şuradaki A B yayımız yüz seksen değil mi? Yarısı ne oluyor? doksan oluyor. Böylece şurada D A E dik üçgeni elde ettim. Bir de küçük bir dik üçgen elde ettim bakın. Hipotenüsü bunun iki K, dik kenarı ise K. Hipotenüsün yarısı olan e, dik üçgenlerde, yani hipotenüsün yarısı e, dik kenarı eşitse bu otuz altmış doksan üçgen oluyordu. Burası otuz derece olur. Şuradaki açımız ise altmış derece olacaktır. E, E, A, B üçgeni de bakın burada ikizkenar bir üçgen. E, buradan ben hemen şuraya da otuz, şuraya da otuz diyebilirim. Çünkü iki iç açının toplamı arkadaşlar dış açıyı veriyordu. Bunu da bulduk. Buradaki B açısı çevre açı. Bu çevre açı nereyi görüyor? A D yayını görüyor. A D yayı bu çevre açının iki katına eşittir. Yani burası altmış derecedir arkadaşlar. Buradaki alfanın gördüğü yayı ben öncelikle tespit etmek istiyorum. C O'yu bakın şuradan şöyle devam ettirdiğim zaman şöyle buradaki şu yayım zaten doksan derece çeyrek bir yay arkadaşlar. altmış da burası. Böylece bakınız C alfa açısının görmüş olduğu yay şu sarıyla gösterdiğim yay olmuş oluyor. O yayın ölçüsü de altmış artı doksandan yüz ellidir. Alfa açısı da yüz elli bölü iki yetmiş beş derece olarak bulunacaktır. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Geldik otuz dördüncü soruya. Şekildeki O bir O iki merkezli eş yarım daireler verilmiş. Tamam. A B C üçgenin alanı kırk dokuz kök üç birim kare olduğuna göre boyalı bölgenin alanları toplamı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar sorumuza baktığımız zaman burada A B C üçgeninin alanını bize verilmiş. Bu üçgenin alanına ulaşmaya çalışalım öncelikle. Merkezleri birleştiren eş daireler söz konusu. Her birinin yarıçapına şöyle R'leri bir yazalım arkadaşlar. Şöyle yarıçapları yazalım. Olayı net görelim. İçeride bir eşkenar üçgen oluşmuş. Eşkenar üçgenin kenarları eşkenar üçgenin kenarı kadar R kadar bakın uzatılmış. Uzatılıp o noktalar A B C noktaları birleştirilmiş. Yani o zaman şunu söyleyebilirim. A B C üçgeni de eşkenar bir üçgendir arkadaşlar. Eşkenar üçgendir. İşimize yarar mı bilmiyorum ama eşkenar üçgen arkadaşlar. Peki buradaki içerideki şu alanı öncelikle tespit etmek istiyorum. Kimin alanını? Alan O bir, O iki, O üç köşeleri merkezler olan eşkenar üçgenin alanı nedir? Ee, R kare kök üç bölü dört. Biliyorsunuz eşkenar üçgenin alanı A kare kök üç bölü dörtten hesaplanıyordu arkadaşlar.
Daha sonra şurada bakın ee, bir tane şöyle örnek göstermek istiyorum üçgenlerden birini. A, O bir ve C olan üçgene dikkat edin. Bunun alanı, alanı A, O bir, C. Nereden bulunabilir arkadaşlar bu üçgen alanı? Sinüs alandan bulunabilir. Neden? Çünkü eşkenar üçgenin bir iç açısı altmış dereceydi. Buraya kaç derece kalıyor? yüz yirmi derece kalıyor arkadaşlar. Tamam, bunun alanını ben şöyle buluyorum sinüs alan formülünden. bir bölü iki R çarpı iki R. Nedir bu R ve iki R? Bakın buradaki A, O bir uzunluğu ve O bir ile C arasındaki uzaklık. R'ye iki R arkadaşlar bakın. Tamam, iki kenar ve arasındaki açı da yüz yirmi olduğu için sinüs yüz yirmi diyorum. Arkadaşlar daha sonra buradaki bakın diğer üçgenlere baktığımız zaman şurada e, şu şekilde bakın aynı üçgenlerden burada da var. Burada da var. Şurayı zaten bulmuştuk. Böylece e, bunu ben üç ile çarparsam işte şunun, şunun ve şu kısmın buradaki üçgenlerin alanlarını bulmuş oluyorum. E, ortadaki eşkenarla da toplarsam ben, yani şöyle topladığım zaman buradaki A B C üçgenin alanını, alanını ifade etmiş olurum. Tamam. Bunları taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. R kare kök üç bölü dört artı şu ikiler şöyle gitsin arkadaşlar. üç R kare sinüs yüz yirmide kök üç bölü ikiye eşitti. Eşittir kırk dokuz kök üç olacak. Sağlı solu kök üçleri şöyle sadeleştiriyorum. Yani sol tarafta kök üç parantezini alıp şuradaki kök üçte sadeleştirdiğimizi düşünelim. İşlemleri şuraya yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuradaki e, şurada e, bakın paydayı iki ile genişleterek dört yapmak istiyorum. Tamam. E, R kare bölü dört artı burası ne yaptı? altı bölü altı R kare bölü dört yaptı. Eşittir. Buradan kırk dokuz oldu. E, ne yaptı? yedi kare yedi R kare eşittir dört çarpı kırk dokuz oluyor. Her iki tarafı yedi ile sadeleştirdiğimde R kare eşittir. Buradan yirmi sekiz olarak bulmuş olur, oluyoruz. R'yi bulmaya gerek yok. Şimdilik dursun arkadaşlar. Çünkü bize bu haliyle lazım bu. Biz ne istiyorduk? Boyalı bölgenin alanlarını toplamı istiyorduk. Peki bu boyalı bölgenin her biri yarım daire değil mi? O zaman bunların alanları pi R kare bölü ikiden bulunacak arkadaşlar. Bundan kaç tane var? üç tane var. Tamam, o zaman alan eşittir diyoruz. Pi çarpı R kareyi biz buradan bulmuştuk yirmi sekiz diye. yirmi sekizi yazdık. Böyle ikimiz var. Çarpı üç diyoruz. iki ile yirmi sekiz sadeleştirelim. Burası on dört. üç ile on dördü çarptım. kırk iki. Yanında bir de pi var arkadaşlar. Alan demek ki kırk iki pi birim kare olmuş oluyor. Doğru yanıt C şıkkıdır.
Geldik otuz beşinci soruya. Şekilde O noktası yarım dairenin merkezi. O B C bir dik üçgen ve X açısı verilmiş. Mavi renkli bölgenin alanı sarı renkli bölgenin alanına eşit olduğuna göre X aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar bu aynı zamanda bir trigonometri sorusu olmuş oluyor. Şimdi buradaki taralı mavi ve sarı bölgelerin eşit olduğu söyleniyor. Bunların alanlarına isterseniz biz şöyle A diyelim. Şu boş olan beyaz alana da B diyelim. Bakınız. A artı B'yi bulmak istediğimde daireden bulabilirim veya dik üçgenden bulabilirim. Daireden hesaplayacak olursam çemberin yarıçapı R olsun arkadaşlar. Pi r kare bölü ikiden bulmam lazım. Pi r kare bölü iki diye bulabilirim. Evet. Peki bu A artı B şu bizim yazdığımız e, yarım dairenin alanıydı. Yarım dairenin alanıydı. Şimdi bu yazdığımız A artı B de buradaki dik üçgenin alanı olmuş olsun. Bu dik üçgenin alanı arkadaşlar nasıl bulunabilir? İşte dik kenarların çarpımı bölü ikiden bulunabilir. R çarpı B C uzunluğu bölü iki. Biz A artı B'yi kaç bulmuştuk arkadaşlar burada şunu? Pi R kare bölü iki olarak bulmuştuk. R çarpı B C bölü iki. İkiler şöyle sadeleşti. R'lerden de birer tanesini şöyle sadeleştirirsek B C uzunluğu eşittir pi R bulunmuş olur. Evet, buraya pi R yazıyorum. Şimdi buradaki C O B üçgeninde dik kenarları bildiğime göre biz dik kenarların oranından ya kotanjantı ya da tanjantı buluruz. Şıklara da baktığımız zaman ark tanjantlar var. Demek ki tanjanttan yola devam edeceğiz. Diyelim ki sinüs, e, düzeltiyorum arkadaşlar. Tanjant, e, şöyle yazalım. Tanjant e, x'i bulmak istiyorum. Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. O da pi bölü r. Şurasını biz pi r bulmuştuk arkadaşlar. Onu bir e, düzgün yazalım. Evet, onu e, biraz önce silindi yanlışlıkla. Pi r bölü r diyeceğiz arkadaşlar. Sadeleşti. Tanjant x eşittir pi oldu. Tanjant eşitliğin karşısına attığımızda, yani tersini alıyoruz arkadaşlar. X eşittir arc tanjant pi, pi olmuş oluyor arkadaşlar cevap. Bu şıklarda hangisinde var? Bakıyorum. C şıkkında var. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik otuz altıncı soruya. Dik koordinat düzleminde A noktasına y eşittir mx artı n doğrusu üzerinde bulunan noktalardan en yakın olanı B noktasıdır. Buna göre m artı n toplamı kaçtır?
Olayı anlayabilmek için öncelikle şöyle bir doğru çizelim. Doğrumuz bu y eşittir mx, mx artı n doğrusu olmuş olsun. Arkadaşlar bu doğrunun eğimi aynı zamanda x'in önündeki şu denklemdeki x'in önündeki m'dir. Bu eğimi bize veriyordu. Eğim. Bunu yazalım. Diyor ki işte koordinat sisteminde bir A noktası var. Tabi bu A noktasının bu doğrunun yukarısına mı aşağısına mı bilmiyoruz arkadaşlar ama rastgele işte buralarda bir yerlerde olsun diyoruz soruyu anlayabilmek için. Bu A noktasına doğrusu üzerinde bulunan en yakın nokta, işte bu A noktasına bu doğru üzerinde en yakın nokta arkadaşlar bakın şuradaki nokta olamaz. Bakın en yakın nokta nerede oluyor? Burada oluyor bakın tam dik olan nokta. Yani A'dan bu doğruya dik çiziyorsunuz. Dik çizdiğinizde şuradaki nokta işte B noktası olmuş oluyor arkadaşlar. üçe iki noktası. Öncelikle buradaki A B doğru parçasının belirttiği eğimi bulmak istiyorum. M A B eğimini bulmak istiyorum. Sonra da bu doğrunun eğimini ben biliyor muyum? Biliyorum. Eğimine M demiştik arkadaşlar. Şuradaki M eşittir eksi bir. Dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi birdi. Buradaki M A B'yi bulurken ne yapıyorduk? Eğim bulunurken arkadaşlar biz y iki eksi y bir bölü M A B'yi bulacağız arkadaşlar. Bakın burada x iki eksi x bir. Şuradaki M ile şuradaki M'i karıştırmayalım tabii ki. Hemen buradan onu uyguluyorum arkadaşlar. İşte ikiden üçü çıkartıyorum. üçten biri çıkartıyorum. Çarpı m eşittir eksi bir. Buradan eksi bir bölü iki çarpı m eşittir eksi bir. İçler dışlar yaptığımızda buradan m'yi iki olarak bulmuş oluruz. M burada arkadaşlar bulundu. Şimdi doğrumuzun e, denklemi tekrar yazıyorum. M yerine iki yazarak denklemi tekrar yazdığımda şöyle bir doğru denklemi buluyorum. Arkadaşlar buradaki M noktası doğrunun üzerinde bir nokta. O zaman doğru denklemini sağlaması lazım. O halde x gördüğüm yere üç, y gördüğüm yere iki yazıyorum. iki eşittir altı artı n, n eşittir buradan eksi dört olarak bulunmuş olur. Bu ikisinin toplamını benden istiyor. M artı n'i istiyor. Yani iki artı eksi dört eşittir eksi iki olarak bulunacaktır. Doğru yanıt B şıkkıdır. Geldik otuz yedinci soruya. Bir kenarı x eşittir eksi üç doğrusu üzerinde bulunan bir karenin köşegenleri orijinde kesişmektedir. Buna göre karenin bir köşegen uzunluğu kaç birimdir? Ee, burada arkadaşlar tabii ki analitik geometride özel doğruların denklemleri çok iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. Şu doğru denklemini yazmadan önce şunu çizmek istiyorum. Karenin köşegenleri orijinde kesişiyor. O zaman bizim karemiz şöyle bir şey olması gerekir. Kareyi şöyle çizelim. Şöyle.
Evet. Karemizi şöyle çizmiş olalım arkadaşlar. Bakın bu karenin köşegenlerini kes, e, çizdiğim zaman nerede kesişiyormuş? Orijinde kesişiyormuş arkadaşlar. X eşittir üç doğrusu da e, bu karenin bir kenarıydı. Yani e, bu doğrunun üzerindeydi bu e, bir kenar arkadaşlar. O da şu doğru olacaktır. Bakın şöyle. Burası eksi üç. X eşittir eksi üç doğrusu oluyor. Y ekseni. Burası da x ekseni. Tamam. Şimdi köşegenlerini şöyle çizdiğim zaman ne oluyordu arkadaşlar? Merkezden geçiyordu. Öyle diyor çünkü soruda. Şimdi şurası kaç birim? üç birim değil mi? O zaman burası üç birim olacak arkadaşlar. Yani üç birim, üç birim. O zaman karenin bir kenarı altı birim olmuş oluyor. Ee, bir kenarı altı olan bir karenin köşegen uzunluğu bulmak istediğimizde kenarın kök iki katını almamız yeterliydi. Yani altı kök ikidir arkadaşlar. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır. Geldik otuz sekizinci soruya. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde verilen O A B eşkenar üçgenin bir kenarı altı birim, ağırlık merkezi burada G noktasıdır. G noktası orijin etrafında saat yönünün tersine otuz derece döndürüldüğünde meydana gelen yeni nokta G üssü olmaktadır. Buna göre G üssü noktasının ordinatı kaçtır diye soruluyor. Şimdi bir kenarın altı birim oldu. Burada verilmiş arkadaşlar. Şöyle B'den e, yükseklik çiziyorum ya da kenar ortayı arkadaşlar. İşte kenar ortayını çizdim. Aynı zamanda kenar ortayı eşkenarın yüksekliktir. E, buralar üç birim, üç birim oluyor. E, ve şunu da şöyle çizecek olursam arkadaşlar, bu çizdiğim de kenar ortaydır ve yüksekliktir. üç üç şöyle bölüyor. Aynı zamanda açıortaydır çizmiş olduğum şu e, uzunluğum burası değil mi? Yani eşkenar üçgende çizilen yükseklik aynı zamanda kenar ortaydır, aynı zamanda açıortaydır arkadaşlar, biliyorsunuz. Tamam. Şimdi şurası altmış derece arkadaşlar. altmışın karşısı üç ise otuzun karşısı ne olacak? Kök üç olacak. Böylece G noktasının koordinatları ne olmuş oldu? G'nin koordinatları üçe kök üç olmuş oldu. Bakın yatayda üç birim, dikeyde kök üç birim arkadaşlar. Şimdi ben buradaki G noktası orijin etrafında noktasını döndürmek istiyorum. Onda şu şekilde hop otuz derece döndürdüğümde o G noktası buraya gelecek. Bakın otuz derece döndürmüş oldum. Buraya geldi. Peki şu uzunluğum, yani yeni oluşan G noktası G üssü oldu. Şu uzunluğum kaçtır? otuzun karşısı kenarının iki katı. Yani şurası iki kök üç oluyor arkadaşlar. O zaman buradaki uzunluğum da iki kök üç olacaktır. Şöyle şurayı gösterdik. Şimdi noktamız şöyle olmuş oldu bakın. Şöyle bir daha çizmek istiyorum. G üssü noktası burada. Ee, bunun uzunluğu şurası iki kök üç arkadaşlar. E peki bunun apsisini ve ordinatını bulabilir miyim?
Bulabilirim. Şurası altmış derece olacak değil mi? altmış nereden? Şuradan geliyor bakın arkadaşlar, altmış derece. Şurası otuz derece. Hemen şöyle yapıyorum arkadaşlar. Ee, doksanın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı burası kök üç olacaktır. altmış derecenin karşısı da bunun kök üç katı, yani şurası üç olacaktır. G noktasının ordinatı burada üç olarak bulunmuş olur. Geldik otuz dokuzuncu soruya. Yarıçapı on iki birim olan daire biçimindeki bir kağıt merkezinden geçen bir doğru boyunca kesilerek özdeş iki parçaya bölünüyor. Şunu demek istiyor arkadaşlar. Elimizde bir tane yarıçapı on iki olan bir çember var. Bir doğru boyunca şöyle kestiriliyor. Merkezden geçen bir doğru boyunca kestiriliyor. Burada yarıçapı on iki hemen şöyle gösterelim. Şurası merkez. Tamam. Özdeş iki parçaya bölünmüş oldu. Yani parçanın bir tanesi şöyle, diğer parça da şöyle olmuş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Bu parçalardan biri kırılarak tabanı olmayan bir dik dairesel koni elde ediliyor. Elde edilen koninin tabanı için diğer kağıt parçasından tabana özdeş bir parça kesiliyor. Bu işlem sonucunda kullanılmayan kağıt parçasının alanı kaç birim karedir? Şimdi ben bunlardan bir tanesini kıvırıyorum. Bir koni elde ediyorum. Konimiz şöyle olsun. Şöyle. Evet. Şurası tabanı arkadaşlar. Şimdi ben bu koniyi böyle kıvırdığımda şuradaki on iki, yani bu dairenin yarıçapı burada ana doğru oluyor. Koninin ana doğrusu olmuş oluyor. Ve bu koninin merkezi şurası olsun. Yarıçapı da R olsun. Şimdi ben bu yarıçapı bulabilir miyim? Bulmak için şöyle bir durum vardı arkadaşlar. Şuradaki açık, koninin açık yan yüzeyindeki şu açıyı alfa, yani yüz seksen derece arkadaşlar. Yani alfa bölü üç yüz altmış eşittir R bölü L formülümüz vardır. L burada arkadaşlar on iki. Bakınız. E, alfa da yüz seksen derece olarak bize verildiği için bir bölü iki eşittir R bölü L oranı söz konusu. L burada on ikidir arkadaşlar. R de altı olarak bulunmuş olur. Tamam. Burayı altı olarak bulduk arkadaşlar. Buradaki alfanın yerine şöyle yüz sekseni güzelce şöyle <laughs> yazalım arkadaşlar. Tam olmadı. Tamam. Yazmış olduk. Ee, şimdi bu koninin tabanını da nereden kesip oluşturuyoruz? Şuradan. Bunun yarıçapı on iki idi arkadaşlar. Burada bize lazım olan altı birim yarıçapa sahip bir daire. İşte o daireyi de buradan kesiyoruz. Kestikten sonra şuradaki bölge kalıyor. Evet. Şu Taralı olan bölgeyi istiyor bize. Geri kalan kısmı istiyor. Şu taralı olmayan iki şekli biz kullanmış olduk. O, bunu aldık. Buradaki tabanı yapıştırdık. Şimdi ben buradaki alanı bulmak istiyorum. Onun için ne yapmam lazım? Bu dairenin yarıçapı on iki idi değil mi arkadaşlar? Pi r kare bölü iki, yani yüz kırk dört pi bölü iki yarım dairenin alanından şuradaki yarıçapı altı olan dairenin alanını çıkartacağız. Yani otuz altı pi'yi buradan çıkartacağız arkadaşlar. Böylece taralı alan dediğimiz şuradaki alanı bulmuş olacağız. Şu iki alanı. Buradan yetmiş iki pi eksi otuz altı pi eşittir otuz altı pi olarak bulunmuş oluyor. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik kırkıncı soruya. Taban ayrıtı iki birim, yüksekliği beş birim olan dört adet kare dik prizma. Şekil bir ve şekil ikideki gibi cisimler oluşturuyor. O yani bu şekillerden e, yani iki tane şekil oluşturuluyormuş. Buna göre şekil ikideki cismin alanı şekil birdeki cismin alanından kaç birim kare fazladır arkadaşlar? Kare dik prizma olduğu için şu ikileri yazalım. Şunlar tabanı arkadaşlar, şöyle yazalım. Yüksekliği de beşmiş. Şöyle yazdık. İşte burada yukarıdaki bir dikdörtgenler prizması olmuş oluyor. Bunun alanını öncelikle bir yüzey alanını hesaplayalım. Alan diyelim. Alan eşittir. E, ya da A bir diyelim isterseniz buraya arkadaşlar. Şunu silelim. Evet. Buradaki yüzey alanına A bir diyelim şöyle. Ayrıtlarımız bakın on. Değil mi? on. Bir de iki ve dört. on ile ikiyi, ondan sonra iki ile dördü ve on ile dördü çarparak şöyle farklı olan yüzeyleri bulup iki ile çarpıyoruz. Yüzey alanı nasıl bulunuyordu? Ee, dikdörtgenler prizmasında işte üç farklı ayrıtı var. A çarpı B artı A çarpı C artı B çarpı C'nin iki katı. Parantezi alıyordum. Parantezi iki katını alıyordum. Bu şekilde yan, e, yüzey alanı buluyorduk arkadaşlar. Bunu hesaplayalım. Buradan yüz arkadaşlar otuz altı çıkacaktır. Tamam. Şimdi de şuradakinin arkadaşlar e, yüzey alanını hesaplamak istiyorum. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane e, kare dik prizma var. Tamam. Bir de dikkat edin, bunların yapıştığı şuradaki yüzeyler var. Bu yüzeylerde bir kayıp söz konusu. Bu kayıpları sonra hesaplayalım. Kayıp yokmuş gibi düşünelim. dört tane arkadaşlar çarpı dört diyorum. Alan iki diyelim. Buradaki dikdörtgenler e, şey kare dik prizmalarının toplam alanı hesaplayacağım. Alan kaybı olmaksızın. Tamam mı? E, ayrıtları neydi? iki, iki, yüksekliği de beşti arkadaşlar. Parantez içerisinde iki ile ikiyi, iki ile beşi, tekrar iki ile beşi çarpıyoruz. Ayrıtlarını ikişer ikişer çarptık ve iki katında alıyorum. Çarpı dört dememin sebebi ne arkadaşlar? Burada çarpı dördüm var. Bundan şundan dört tane var arkadaşlar burada. O yüzden. Şimdi benim bulduğum buradaki alan bir tane işte kare dik prizmanın yüzey alanı.
ve dört ile çarparak hepsinin alanını buldum ayrı ayrı. Ama bunların şuradaki karesel olan yüzeyleri, tabanları çakışmış ve alan kaybı olmuş arkadaşlar. Bu karenin bir kenarı iki birimde. Buradaki iki kere iki dört birim. dört birim şuradaki dikdört, e, kare dik prizmadan, dört birim karede şuradaki kare dik prizmadan arkadaşlar kayıp oluyor. Yani buradaki her bir yapışan yüzeyde sekiz e, birim karelik bir kayıp söz konusu. O zaman eksi diyorum. sekiz birimlik bir kayıp söz konusu. Bir tanesinden kaç tane yapışan yüzey var? iki. Şuradan bakın arkadaşlar üç. Bir de buradan var dört. dört ile bunu çarpıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan hesaplayacak olursak yüz altmış olarak bulunmuş oluyor. Şimdi ne yaptık? Şekil ikide yüzey alanını bulmuş olduk. Aradaki farkı alırsak yüz altmış eksi yüz otuz altıdan eşittir yirmi dört birim kare olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt burada E şıkkı olacaktır. Evet, bir denemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Acil yayınlarının bu e, denemelerin çözümlerini e, arkadaşlar benim kanalımdan da izleyebilirsiniz. Kanalım Tahsin Hoca ile Geometri Matematik. E, kanalıma e, abone olup beğenirseniz, destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bol e, netler diliyorum. İyi çalışmalar.